Merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz Ocak Pazar ve bugünümü sizlere özetleyeceğim. Tabii ki sabahın köründe her zamanki gibi kodlama kursuma gidiyorum. Ve arabayı bulamadan arabaya biniyorum. Merhaba, kodlama kursuna geldim. Ve şimdi içeri gireceğim. En sevmediğim yer burası. Hiç sevmiyorum. Ayrıca burada çok fazla kodlama yapıyorum. Sınıfıma geldim şu an. Ve öğretmenim burada. Şimdi kodlama yapacağım. Ve çıktım. Gidiyorum. Kapıyı açamıyorum tabii kilitli olduğum için. Normalde annemin açması lazım. Ama kilitli olduğu için tabii ki de giremiyorum. Annem kilidi açtı. Ve kapıyı öpüyorum. Yani kedimi öpüyorum. Kitap okuyorum şu an. Dedemin bakkalını okuyorum. Ve ayrıca bu kitabı çok seviyorum. Dün akşam bunu okumuştum. on ikide yattım. Ve ayrıca çok kitap okumayı seviyorum. Evet, yemek zamanı. Saçma sapan şeylerle oynuyorum tabii ki de her zaman gibi. Biraz saçma sapan şeyler ile yapıyorum. Evet, annemle alışveriş merkezine geldik. Biraz eve eşya alacağız. Ve tabii ki de burada çok sıkılıyorum. O yüzden eşyaların fiyatına bakıyorum. Evet, kahveciye geldik. Şimdi kahve içeceğim. Tabii ki de dondurmamı kaptım her zaman gibi. Evet, yüzme zamanı. Cukur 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 cukur.